Bugünler en güzel günleriniz. Bugünler en güzel günleriniz. Yarınlarınız daha kötü. Siz bugünden yarınlarınız için ne yaptınız ki? Bakın buradaki simge M H P'ye ait değil. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler. Bu ülkede yok etmek istedikleri ve bu hakikati öğrenen bütün inançlı vatanseverlerin katliamını yaptılar bu ülkede. O kadar masum insanın ahını aldılar. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Bu normalde M H P'ye ait diyorlar. M H P'ye ait değil, İslam ordularının simgesiydi. Tam aksine M H P bunu burada görmekten korkuyor. Her şeyi biliyor. Adana M H P Teşkilat Başkanı dahil. Saltanatımız, zevki sefamız, sapıklığımız biter korkusuyla ağızlarını açamıyorlar. Şu koskoca dünyada yapayalnızdım. bin dokuz yüz doksan ikide manevi emanetler geldiğinde bakın bu Sıdıka Tamer cehennem deresinde çırılçıplak. Hepinizi buraya gönderecekler yarın. Bugünler en güzel günleriniz. Babam büyük bir Allah dostu tarafından uyarıldı. Sakın bu sırrı kimseye verme. Keşke mecuzilere söyleseydi babam, putperestlere söyleseydi, Yahudilere söyleseydi, Hristiyanlara söyleseydi de asrın gavusuna söylemeseydi. Asrın gavusu Siirt Tillo'da Şeyh Bedrettin Aydın. AK Parti'yi bir hileyle başa getirdiler. Ve babam anlatınca bu sırrı ilk Diyarbakır'dan üç tane militan geldi beni öldürmek için. Aileme haber veren çocuk bugün hayatta mı değil mi? Haber alınamıyor. Ve ikisi aklını oynattı, birini tutukladılar. Arkasına Hizbullah. Bunlar sizce tesadüf mü? Hiçbiri tesadüf değil. Şeyh Bedrettin Aydın Adana bölgesinde babamdan her şeyi öğrendikten sonra gittiler bütün tarikat cemaat liderleriyle ahir zamanda beklenen emanetler Adana'da hiç kimsenin bilmediği kişi de denildi ve o günden beri nefes aldırmadılar. Aptallığınıza doymayasınız. Size bir şey olmasın diye her şeyi veren adamı size rencide ettiriyorlar, size yok ettirmek istiyorlar. Biz yok olduktan sonra sizin haklarınızı kim savunacak? Bugünler en güzel günleriniz, haberiniz olsun. Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir inşallah. Bu Sıdıka Tamer önce tutuklatmak istediler. iki bin yılında Tekir'de. Sonra başlarında Fatih Komutan M H P ile FETÖ'cüler altmış kişilik bir grup. İki kurşun yarası aldım orada. Bütün ömrüm cezaevlerinde, pusularda geçti. Şerefsizliği kabul etmedim. Değerimi muhafaza ettim de çevremdeki insanların hiçbiri değerini muhafaza edemedi. Bizi üç kuruşa satınca çok kar ettiğini zanneder. Yarın feci bir şekilde can vermeye başladıklarında bunlara kim yardım edecek?